Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 65'i izleyeceğiz. Hemen bakalım. Oo, güçlendirilmiş polis tuvalet. Yeni karakter. Abi boş ver. Yeni 3 karakter. Allah'ın fermanı. Korkak. Aha. Tüm tuvaletler kaçtı. Bye bye G-Man diyor bu da. Bu da kaçtı. Aa, gözünden ateş ediyor. Aa, gözünden ateş etmesi yok olmuştu en son arkadaşlar. Yeniden gelmiş. Aha, kafa attı. Kafa attı ona. Sifon. Lan sifon niye çalışmıyor diyor. Titan Spikerman böyle. Lan sifon niye çalışmıyor diyor. Üf. Salla abicim o çekicini. Aa, çekicini yere bıraktı. Dövüyor G-Man'ı. Dövemiyor G-Man. Aa, G-Man'ın gözleri. Robot gibiydi sanki. Robotmuş. Arkadaşlar, G-Man aslında bir robotmuş. Allah, skibidiler yok etti kameramı. Allah, biz yere mi düştük? Biz galiba yere düştük arkadaşlar. Aa, Titan Spikerman hasarlı yeniden geldi. Titan kameraman iyi değil gibi. Evet. Aa, yeni hareket. Dislike. Çok güzeldi arkadaşlar. Bir sürü yeni şey gelmiş. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye.